Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel. Çok mutluyum.
Tüm bisikletler böyle süslü süslü, bunlar hoşuna gitti mi?
Çok hoşuma gitti.
Sen de tura katılacaksın, değil mi? Annenle birlikte mi geldin? Peki neler hissediyorsun bugüne dair?
Çok mutluyum. Biraz da böyle kalabalık.
Hı hı.
Yani böyle biraz da tedirginim.
Neden?
Çünkü böyle burası biraz büyük, biraz böyle değişik.
Korkuyor musun bisiklet kullanmaktan?
Çok az.
Gerçekten hastanede randevu almak çok çok zor. Zor değil, çok çok zor. Mesela ben 2-3 aydır gözden randevu alamadım. Soruyoruz, ilk 15 günlük dolu. Arıyoruz 182'den, işte bir aylık dolu. Yani hastane perişan.
Afyon'un tanıtımı açısından İstanbul dahil, efendim Uşak, Bilecik, onun yanı sıra tüm Afyon ilçeleri dahil tanıtımımızı, Afyon'u, belediyeyi tanıtmaya devam ettik. Öğrencilere gelince ben bilemiyorum sayısını. Çok öğrenci yetiştirdik. Bugün Afyon'da bile öğretmen olarak, müzik öğretmenliği olarak çalışanlar var. Dışarıda konservatuvarda görev almış öğrencilerimiz var. Ama sayısını inan bilmiyorum.
Sindirim sistemin doğru çalışması için elinden geleni yapmak zorundasın. Özellikle bu aylarda mevsim değişiklikleri dolayısıyla sindirim sorunları görülebiliyor. Isıtıcı ürünler dediğimiz işte sıcak ürünler, işte zencefildir, biberdir, baharattır, bu şeyleri tükettiğiniz zaman bu bölgede rahatlama olacak. Çalışma kaliteniz, hayat kaliteniz de yükselecek.
Ki çarşamba pazar yeri fuar alanına alınsın mı?
Kesinlikle alınmalı. Bir, zaten köylü arabalar buradan kalkıyor. Orada zaten köylünün bir yoğunluğu var ve galiba zaten şu ara yerel basından okuduğum kadarıyla köy arabalarının oraya gitmemesi gerektiğini de okumuştum. Yanlış hatırlamıyorsam veya öyle görmediysem. O arabalar hem oraya girmez hem oradaki yoğunluğu buraya alabiliriz. Hem de orada sadece birinci kat kapalı alanda sadece birinci katta sebzeciler iş yapıyor.
Deneyimlerimi buradaki genç kardeşlerime aktarabilir miyim diye geldim buraya. 88'den beri İstanbul'da sinema, televizyon sektöründe işte yapım, yönetim, senaryo, hemen her şeyi yapıyorum.